Oğlumun bu projeye katılmasından dolayı gurur duyuyorum. Şehit ailemize ve tüm şehit ailelerine en içten başsağlığı dileklerimi sunuyorum.
Selamünaleyküm. Evladımın böyle bir projeye katılmasından çok mutluyum. Kendisine bu konuda Allah'tan yardım istiyorum. Bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet eyliyorum. Gazilerimize de sabır, sabırlar, hayırlı şifalar diliyorum. Rabbim bu tarz projelerin çoğalmasında bütün evlatlarımıza güç, gayret, güç, gayret, kuvvet versin. Rabbim hepsini muvaffak etsin. Şehitlerimizden Allah razı olsun. Allah mekan, mekanlarını âli eylesin.
Evladımızın bu projede bulunmasından dolayı evladımızla gurur duyuyoruz. Şehit ailelerine Allah'tan sabır dileriz.
Evladımızın böyle bir projede yer almasından dolayı kendisiyle gurur duyuyoruz. Şehit ailemize ve tüm şehit ailelerine Allah'tan sabırlar diliyorum.